Lazım dükkanları su basıyor. Evet. Ne yapıyorsun İsmail? Nasılsın?
Allah razı olsun.
Nasılsın?
Sağ ol, şükürler olsun.
İyisin? Ne var ne yok?
Vallahi sağlığı ne olacak? Hoş geldin Sayın Başkanım.
Nasıl gidiyor? Şallar ne kadar? Ver bir 5-6 tane ver onlardan.
Tamam başkanım.
Bir torbaya koy.
Renkleri değiştirelim mi?
Değişik değişik.
Tamam.
Nasılsın? İyisin kardeşim.
Sağ olun. Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Sen mi burası?
Evet.
Bir ara başka bir arkadaş vardı burada.
O şu an burada değil.
He, tamam.
O soba yapıyor şu an.
Çok güzel. İşte gerçek sanat burada. Ha?
Aynen.
El işi, mekanik, fabrikasyon yok. Peki bir isteğin var mı bizden?
Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Teşekkürler.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hadi hoş geldin. Yeni şalımız Midyat Belediyesi. Nerede kız? Tabii tabii. Al abla, bu şal senin. Bu şal senin. Tamam. Tabii tabii. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gelin. Ablaya verin. Buraya ablaya verin. Tamam, hoş geldiniz.
Aşağıda mı?
Şal var var var. Buraya verin oğlum. Gelin.
Alalım bir şalımızı.
Evet. Evet, çekiyorum.
Güzel bir duygu. Kadınların daha çok öneme ve daha çok değer görmesini istiyoruz ülkemizde.
Başkan Bey'in bu ilgisi nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Gel.
Evet efendim, çekiyorum. Bozmayalım lütfen.
Teşekkür ederim.
Midyat'ı beğendiniz mi?
Çok güzel, evet.
Peki. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Göndermek için istersen size.
O Antepli. Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sercan boşalttın mı hepsini?
Sana vermedim.
Baş...
Gelin gelin.
Evet, çekiyorum efendim. Bozmayalım lütfen. Buraya bakıyorum. Tamam.
Tamam, dostlarınıza tavsiye edin o zaman.
Güzel. Manastır'a gezdik.
Bekleriz, her zaman bekleriz.
Burayı gezeceğiz. Buradan Mardin merkeze gideceğiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
İnşallah.
İnşallah.
Gelecek başka arkadaşlarımıza da tavsiye edeceğiz.
Tavsiye. Tamam. Sağ olun. Her zaman bekleriz.
İnşallah. Sağ olun.
Burası kendi eviniz gibi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Mardin'i ilk defa, Midyat'ı ilk defa geziyorum. Kendim de Kürt asıllı olduğum için cana yakın olduklarını, misafirperver olduklarını biliyorum. O konuda içimiz rahat. Tüm vatandaşlarımızı da Midyat'a bekleriz. Günübirlik de olsa Türkiye'nin her yerini gezsinler, görsünler. Bizim vatanımız, bizim toprağımız her yer.
Gününüz kutlu olsun. Çok teşekkürler. İyisiniz? Peki. Hayırlı işler. Sağ olun. Sağ olun. Başı. Serçavime. Abi Haydi patron. Gelin gelin bayanlar, kim var gelin.
Bizi mutfağa kaçtılar.
Mutfağa. O da al hadi. Orada bir tane var. Onu da sen al, biz geç sen ver hadi. Hadi bakalım. İyisiniz? Peki. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Tamam. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Ben Menci Gümüş, Şevval Güzellik Merkezi'nin sahibiyim. Değerli başkanımız ve ilçe başkanımız bizi ziyaret etti. Bu ince nezaketlerinden dolayı onlara teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Yani bütün kadınlar <laughs> güldür gördüğünüz gibi. <laughs> Bütün kadınların gününü kutluyorum.